Şimdi <clears throat> biz Sayın Nevzat Aydın'la hiç tanışmadık. Biraz önce sabah buraya geldiğimde ilk defa elini sıkma imkanı buldum. Niçin bunu söylüyorum? Bu söyleşiyi tıpkı benim televizyonlarda canlı yayında yaptığım söyleşiler gibi son derece doğal akışı içinde gerçekleştirmek istedik. Dolayısıyla kendisine herhangi bir soru vermedim ve sadece sordum. Dedim ki bu sizin için uygun mudur? O da dedi ki bana her türlü soruyu sorabilirsin. Onun için de kendisine önceden teşekkür ediyorum ve hemen başlıyorum.
Soru sormadığıma pişman olmam.
<laughs> Şimdi girişimcilik meselesi önemli. Girişte de söylediğim gibi. Bu tür inovasyona, yaratıcılığa yatkın ve girişimciliği bir model olarak hayatında dönüştürmüş kişileri aslında şu açıdan merak ediyorum. Acaba bu doğuştan mıdır yoksa sonradan gördüklerimiz ve öğrendiklerimizle oluşan bir şey midir? Yani girişimcilik emareleri açısından baktığımızda çocukluğu nasıldı? Yani çocukluk yıllarında da sen girişimciliğe temayül eden bir insan mıydın? Yoksa bilgisayarın önünde hep oynayan bir insan mıydın? Yoksa dışarıda top koşturan bir çocuk muydun?
Ben kendi hayatıma baktığım zaman kendi hayatım özelinde girişimciliğin en başından beri başladığını söyleyebilirim.
Yani biraz doğuştan gibi mi diyebilir?
Ama evet, ama o çok cesur bir cümle olur. Yani girişimcilik doğuştan olur ve ondan sonra kazanılmaz olmaz diyemem.
Hı hı.
Ama mutlaka insan içerisinde bir girişimcilik ruhu ortaya çıkması gereken doğru şartları bekleyen bir takım duygular olması gerekiyor ki hayatın ileriki aşamalarında girişimci olmasında ona katkısı ciddi anlamda olsun. Aksi takdirde insan içinde hiç girişimcilik yokken, hiç böyle bir karakterle büyümemişken bir anda girişimci olmasının çok mümkün olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Mesela dönüp baktığımız zaman istersen şöyle biraz daha seyircilerimize, dinleyicilerimize dönelim. Seni ve yüzünü daha net görsünler. Yani nasıl tanımlanırdın? Yani o yıllarına dönüp baktığın zaman hani biz de kendimizi belki o anlamda ölçüp biçeceğiz. Belki kendi çocuklarımıza da o anlamda bir gözlemde bulunacağız.
Ya kendimi anlatmam zor bu arada hakikaten. Yani böyle bir diyaloğa da pek girmek istemiyorum ama ya farklı bir adamdım sonuçta. Yani üniversitede, ondan önce lisede veya ortaokulda kenarda köşede oturan ve insanların pek fark etmediği değil ama bir şekilde fark edilen ve arkadaş çevrelerinde, ortak olmayan çevrelerde ismim de zaten garip bir isim.
Hı.
Nevzat ismi çok sık bulunan bir isim değil, özellikle benim jenerasyonumda.
Hı.
Nevzat dendiğinde evet, yani insanların aklına gelen bir insan. Ama bu her zaman derste veya öğretmenlerle yaptığım diyaloglarla veya üniversitede yapmış olduğum organizasyonlarla değil de karakter anlamında biraz daha farklı, biraz daha farklı düşünen, farklı bir şekilde olaylara bakmaya çalışan ve herkesin düşündüğünden biraz daha değişik yerlerden olaylara bakan bir kişiydi.
Evet, bu önemli. Farklı açılardan bakabilme kabiliyeti.
Çalışmıyor galiba, değil mi?
Sağlam mı? Hala sağlam değil mi? Evet. Şimdi hemen yine oradan hareketle devam etmek gerekirse, bakıyorum Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği okumuşsun. Pek yabana atılacak bir bölüm değil.
Fena değil, evet.
Fena değil, değil mi? Mesela bu bölümü seçmende özel bir neden var mıydı? Bir de hani böyle zaten çok zekiydim, çalışmadan oraya girdim miydi?
Yok hayır, öyle bir şey diyemem yani. Ama hayatımın çok doğru bir zamanda çalışmışım hakikaten. Yani 2-3 sene hayatımda çok ciddi anlamda çalıştığım bir dönem oldu. O da üniversite sınavı öncesindeydi ve beni Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliğine sokan dönem oldu. Ondan sonra Boğaziçi'nde 6 sene bitirdim. Çok iyi bir öğrenci değildim.
Hmm.
Yani her derse giren çıkan falan bir öğrenci değildim. Her gün okula giderdim ama daha çok sosyal aktiviteler anlamında çok daha yoğun bir hayat yaşadım Boğaziçi'nde. Ve o üniversiteden önceki döneme baktığım zaman da lise 1, 2, 3'ü gerçekten kendim için çok verimli ve kendim için hayatımın geri kalanında fark yaratacak bir şekilde değerlendirdiğimi görüyorum.
Hı hı. Mesela çok iyi bir öğrenci değilim derken yine o dönemde kendimize aslında yatırım yaptığımız yıllar, üniversite yılları. O anlamda mesela farklı şeylere, farklı alanlara ilgin var mıydı? Mesela hani meşhur Steve Jobs vardır ya, aslında hiç okula çok gidip gelmemiş ama diğer başka derslere girmiş. Mesela gitmiş hat dersine girmiş ve o hat sanatında gördüğü aslında grafik kültürünü kendi dizaynında Microsoft'ta uygulamış gibi. Yani o yıllara baktığında hani o farklılığı nasıl yaşadın?
Radyo programı yapıyordum. Radyoda. Müzik kulübündeydim. Dalış kulübündeydim. Yani bir sürü farklı aktivite Boğaziçi'nde, Boğaziçi hakikaten insanların içindeki o girişimciliği, insanların içindeki özgüveni ortaya çıkartmak için çok iyi bir ortamdı. Ve o bir sürü kulüp içerisinde bulundum. Ve o kulüp içerisinde daha sonradan kulüp vasıtasıyla tanıştığım arkadaşlarım Yemek Sepeti sonunda ortağım oldu. Yani evet, belki Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği derslerine gidip birebir not tutup derslerde en başarılı öğrencilerden biri değildim ama bence elimdeki o 6 sene üniversitede okuma zamanını kendi karakterimin, kendi kariyerimin ve kendi geleceğimin şekillenmesi açısından hemen hemen en doğru şekilde kullandığımı söyleyebilirim. Yani şu an geri dönüp baktığımda daha iyi bir öğrenci olsaydım ve 4 sene bitirseydim ama orada yaptıklarımı yapmasaydım bu benim tercih edeceğim bir şey olmazdı. Yani bilinçli bir tercihti Boğaziçi'ne gittiğimde mümkün olduğunca fazla sosyal aktiviteye katılıp dersleri nispeten biraz ikinci planda bırakmak.
Evet. Yani farklı alanlarda aslında kendimizi ifade etme şansı bizim yaratıcılığımızı ve girişimciliğimizi besleyebiliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Yani Mümkün olduğunca farklı insanlarla bir arada olup, mümkün olduğunca farklı ortamlarda farklı dengelerle kararlar alıp hayatı yaşadığınız zaman ileride karşılaştığınız iş hayatında da farklı durumlar karşısında çok daha kıvrak, çok daha esnek, çok daha çabuk ve çok daha bilinçli bir takım kararlar verebiliyorsunuz bence. Ve bunun da temelinin atıldığı nokta üniversite eğitim bence.
Sonrasında bir Amerika'ya gidiş var. Silikon Vadisi'ne gidiyorsun. MBA yapmak için yanılmıyorsam. Ama <clears throat> orada amacın <clears throat> illa da okulu bitirmek değil. Yine farklı bir bakışla gidiyorsun oraya. Yeni neler var, farklı neler var diye biraz gözlemlemek, keşfetmek istedim diyorsun. Bunu biraz açıklar mısın?
Ben internetle 94'te tanıştım. 1994 yılıydı ve şanslıydım yani. Okuduğum okulun hem Boğaziçi hem bilgisayar mühendisliği olma sebebiyle internetin ne olduğundan çok daha erken haberdar olabildim diğer arkadaşlarıma göre. O zaman için internet siyah beyaz bir ekrandan ibaretti. Yani sadece işte Yahoo vesaire gibi sitelerin olduğu, herhangi bir şekilde görsel grafiklerin olmadığı, saatlerce laboratuvarda zaman geçirdiğimiz ve bağlantı hızlarının son derece düşük olduğu bir ortamdan ibaretti. Daha 10. dakikasında hayatımın geri kalanında internetle ilgili bir şey yapmak istediğimin farkındaydım. Ve internet projelerini incelediğim zaman Yahoo, eBay, işte Amazon vesaire gibi projelerin, onların çoğunun doğmuş olduğu yer olan Silikon Vadisi'ne gitmek istediğimi karar verdim. Ve eğitim bittikten sonra da hemen Silikon Vadisi'ne gittim. Yani amacım en iyi üniversiteye gitmek değildi. Ama Silikon Vadisi'ni en içinden yaşayabileceğim, en iyi o ortamda zaman geçirebileceğim ve en ciddi şekilde kendimi internet konusunda eğitebileceğim bir yere gitmekti. O yüzden de University of San Francisco, San Francisco'ya gitmeyi tercih ettim. Ve hakikaten de orada bulunduğum dönem yine bence şanslı bir dönemdi. Çünkü dotcom firmalarının birçoğunun doğuşu, birçoğunun büyüyüşü ve birçoğunun batışında orada bulunabildim.
Öyle bir boom vardı o dönem herhalde, değil mi?
Evet. Yani çok ciddi anlamda bir hype vardı. İnsanlar çok ciddi anlamda paralar yapıyorlardı internet projelerine. Nasdaq diye internet projelerinin kote olduğu borsada sürekli halka açılımlar vardı. Yani çok bizim burada haberdar olabildiğimiz veya dışarıdan bakıp yorumlayabildiğimiz süreçler değildi. Ama orada bulunduğum süre içerisinde bence iyi değerlendirdim o dönemi ve aklımda Türkiye'de internet ve paket servisle ilgili bir proje kurmak olmak üzere bir sene sonra da Türkiye'ye döndüm. Yani Türkiye'ye döndüğüm zaman 5 tane dersim kalmıştı okulun bitmesine. Ve aslında özel bir üniversiteydi ve ciddi anlamda para harcamıştık ailece. Ama doğru zaman, doğru yerin ve doğru projenin bu olduğunu düşündüm ve okulu bıraktım.
Şimdi buradan hemen şöyle bir çıkarımda bulunmak ne kadar mümkün? Yani hep derler ya uzun vade plan yapalım, işte ideallerimize sadık kalalım gibi. Aslında bilgisayar mühendisliği okuyorsun. Belki ileriye dönük planların var mıydı yok muydu onu bilemiyorum ama oraya gittiğinde bambaşka bir ortamla karşılaşıyorsun. Aslında çok verimli bir ortam yeni iş imkanları açısından ve bunu gözlemleyebiliyorsun. Yani beynin buna açık ve
Netti. Bunun ne zaman olacağını bilmiyordum. Türk Telekom'un özelleştirilmesi vesaire bir takım süreçler vardı. Ama bu kadar genç bir nüfusun bilgiye ulaşma isteğinin önünde herhangi bir bürokrasinin ya da herhangi bir şeyin durması mümkün değildi. Ve Türkiye internete ulaştı. O zaman için ben döndüğümde 2000 yılıydı. Bizim DSL diye bir bağlantımız yoktu. Sadece dial-up diye bir bağlantı vardı modemle. Ve çok yavaş ve çok kalitesiz bir bağlantı hızı vardı. Ama bir zaman gelip insanların evinde, iş yerinde, her tarafta, cep telefonlarında hatta interneti kullanıcılar çok net bir şekilde ortadaydı. Ve paket servis konsepti hızla büyüyordu. Türkiye'ye baktığımız zaman büyük zincirlerin paket servislerinin ilk defa 96-97 yılında başladığını görüyoruz. Ve 2000 yılı hakikaten paket servis pazarı için çok erkendi. Ama Amerika'da hissettiğim hem internetin hem paket servisin ikisinin de çok ciddi anlamda büyüyen sektörler olduğuydu. Ve burada doğru konumlandırılmış, restorana ve kullanıcıya katma değer sağlayan ve kullanıcı hizmetlerini iyi veren bir projenin ben başarılı olacağını öngördüm.
Yani hem internet gelişim alanı açısından önemliydi, gelişmeye çok açık bir alandı Türkiye'de. Hem de bu paket servis dediğimiz biraz da iş dünyasının büyümesine paralel mi büyüme potansiyeli olan bir alan?
Evet, önce kurumsal kullanım çok fazla vardı ve insanlar her zaman iş yerinden çıkma imkanına sahip olmuyorlardı. Ve internete ulaşabildikleri yer de o zaman için iş yerleriydi. İlk başta o yüzden bütün siparişler iş yerlerinden ve öğlen saatlerinde geliyordu. Ama bu kırılımın bir gün gerçekleşeceği ve insanların artık internetin o vazgeçilmez keyfini alıp evinde de internet kullanacağı ve hayatında birçok aslında kalkıp bir yerden giderek yaptığı bir şeyi internet üzerinden yapacağı çok netti bence. Ve Yemeksepeti.com'u da doğru konumlandırabilirsek Türkiye'de bu internet toplumuna geçiş başladığında çok ciddi anlamda insanların kullandığı ve insanların hayatına katma değer katan, insanlara zamanını kazandıran bir proje olacağı bence kesindi yani.
Yani öngörebilmek çok önemli. Şimdi o anlamda bir tahmin yaptırmak istiyorum dinleyicilerimize. Şimdi ben de merak ediyorum. Bende bir veri var ama o veri son veri olmayabilir. Günde ortalama yemeksepeti.com'dan kaç tane sipariş talebi geçiyordur? Bir tahmin yapabilir miyiz?
5-10 bin diye bir tahmin var. Başka? Daha az, daha çok? 25 bin. 1 milyon. <laughs> Evet, yani bende 7 bin civarında bir sayı var ama bilmiyorum son nedir?
Yok, 25 bin çok doğru bir rakam.
Kaç?
Birebir doğru, 25 bin.
25 bin. Buna bir alkış istiyorum ben.
Yani.